Evet, herkese merhaba sevgili astroloji takipçileri. Heyecanla gökyüzünü siz de bizler gibi çok yakından takip ediyorsunuz. Şimdiki çekeceğimiz videomuz Mars gerilemesini size anlatacağız. Mars Koç burcunda bir gerileme hareketinde bulunacak. Yaklaşık 6 hafta bir burçta kalan gezegen 6 ay burada kalacak. Bunun da sebeplerinden biri geriliyor olması olacak. 9 Eylül ile 14 Kasım. Yönetmenime de rica ediyorum böyle sağ tarafa ya da sol tarafa bir yere iliştirirse çok güzel olur. Çünkü 9 Eylül ile 14 Kasım arası genel itibariyle hayatımızda çok farklı bir dönemi yaşamak durumunda kalacağımız olaylarla yüzleşebiliriz. Bunu size nasıl açıklayabilirim ya da bunu size nasıl daha iyi anlatabilirim? Şöyle söyleyeyim. 180 kilometre hızla bir aracın gittiğini düşünün. Bakın öyle 100'le falan 80'le 90'la demiyorum. 180 diyorum. Böyle bir aracın birden aniden frene abanması gibi düşünün. Yani o zaman ne olur? Ya önünüze bir şey çıkması gerekiyor, ya sizin o an kontrolü sağlayamadığınızı düşünüyor olmanız gerekiyor, ya da yeni bir şeye, yeni bir sapak, yeni bir yola döneceksinizdir ki burada bir şeyler olacaktır mesela. Ya da sizin burada bunu yapmanız gerekiyor gibi düşünebilirsiniz, yorumlayabiliriz. 9 Eylül ile 14 Kasım tarihleri önemli ama biz bu videoyu Ağustos ayında çekiyoruz. Neden çekiyoruz? Bir ay önceden planlıyor olmanız, öngörüyor olmanız işlerinizi kolaylaştırabilir. Kendi yaşamınızda daha nazik kararlar verebilirsiniz. Daha böyle hoyratça davranmazsınız da kendinize o tarihlerde ya ben de işlerimi şu şekilde ayarlayayım diyebilirsiniz mesela eğer fırsatınız, imkanınız varsa. Koskoca 2020 yılını artık Eylül ayı ile birlikte de zaten tamamlıyor olacağız. Yani Eylül, Ekim, Kasım, Aralık oldukça yoğun aylar olacak. Yani kışı gerçekten çok kış gibi geçirebiliriz. Birazcık daha güçlü durmamız gereken, daha dirayetli durmamız gereken, kendi kişisel mücadelelerimizi vermemiz gereken, kendi irademizi güçlü bir şekilde ortaya koymamız gereken bir dönem olduğunu açıkça söyleyebiliriz. Bu sizler için kötü senaryolar şeklinde dönüşmemesi gerekiyor ya da korku, panik, endişe vermemesi gerekiyor ama neyle karşılaşacağınızı ya da nelerin olabilme ihtimalini biraz hayatınızda öngörüyor olursanız süreci çok daha sakin, sağlıklı, daha iyi, daha aklı başında geçirirsiniz. Bu da astrolojinin bir nimetidir, bir faydasıdır. Yoksa o mu olacakmış efendim, bu mu olacakmışlarla gitmez. Kimin ne olacağını, ne yaşayacağımızı Allah bilir. Kimse bilemez. Buradaki amacımız süreç içerisinde aklımızı korumak, süreç içerisinde ruhumuzu korumak ve süreç içerisinde birbirimize destek olmaktan öte değil. O zaman şöyle kısaca Mars size anlatmaya başlayayım. 2020 yılına ilk girişimizi Mars Yay burcunda giriş yaptık. Yine bir ateş elementiyle giriş yaptık. Aksiyonel bir giriş yaptık. Farkındaysanız, hatırlarsanız 2020 yılında Mars Yay burcuna geçtiğinde Ocak ayında olan olaylar yaşantımızda bir takım gelişmeler oldu. Bunların eski Kayıtlarına bakarak da sizler de inceleyebilirsiniz neler yaşadık diye. Sonra 16 Şubat'tan sonra Mars Oğlak Burcu'na geçiş yaptı. Evet, bizler Yay'dan Oğlak Burcu'na taşındık. Akabinde sonra 30 Mart civarı tam pandeminin açıklandığı, her yerin kapandığı zamanlarda Mars Kova seyrine başladı. 13 Mayıs civarlarında da Mars Balık Burcu'nda hareket etti ve akabinde 28 Haziran, yani her yerin açıldığı, aksiyonlar almaya başladığımız 28 Haziran civarlarında da Mars Koç burcuna geçiş yaptı. Hareketli bir geçişti. Dünyada bazı ayaklanmalar, Amerika ile ilgili olaylar gözlemledik, yaşandı biliyorsunuz. Ve hayatımızla ilgili çok daha sarsıcı, şaşırtıcı olaylar, patlamalar vesaire, bunlara benzer olaylarla çok haşır neşir olduk. Temmuz da buna dahil. Şimdi böyle okuyunca, yani yıl genelini böyle okuyup böyle baktığımızda o burcun yapısını ve davranışlarını hayatımıza nasıl sirayet ettiğini siz de idrak edebilirsiniz. Böyle düşünün. Normal şartlarda başında söyledim sizlere, 6 hafta kalan bir burç yaklaşık 6 aydır burada hareket edecek ve bu yılı Mars Koç'la sonlandıracağız. Sonrasında 2021 yılında Mars Ocak başlarında Boğa burcuna geçiş yapacak. O yüzden de çok korkusuz, çok cesur, çok harekete geçtiğimiz, çok da hızımızı aldığımız bir dönemdeyiz ama Eylül ayında, yani 9 Eylül sonrasında biraz frene abanmamız gerekebilir. Ya her şey buraya kadar iyi gelmişti, tamam ben bunu getirmiştim ama şimdi niye duruyorum, niye engelleniyorum dediğiniz bir süreç içerisinde olmaya açık olabilirsiniz. Hani ne işle uğraşıyorsunuz, ne yapıyorsunuz, koşullarınız ne, şartlarınız ne, bunu ben bilmiyorum ama en azından siz biliyorsunuz, ben de anlatıyorum, siz de hayatınıza bunu uyarlayabilirsiniz. Mars Koç'ta çok fazla tehditkar ve çok fazla korkusuz hareket etme eylemleri içerisinde olur. Eğer engellendiğini hissediyorsa kişi ya da süreç içerisinde ya ben buraya emeklerimle geldim, zar zor geldim deyip biraz daha tehditkar, biraz daha manipüle etme duygusu içerisinde hareket edebilir ve bu belki o süreci zorlaştırabilir. 14 Kasım'la 9 Eylül'le 14 Kasım olan arasından söz ediyorum. Gerileme hareketi yapması bizim biraz daha hareketlerimizde, hayata olan bakış açımızda daha meydan okuyarak değil, daha uzlaşmacı olmamız gerektiğinin işaretini birazcık da veriyor. Yanlış iletişim kurmak ya da yanlış ifadelerin ciddi büyük mücadelelere ve büyük söylemlere, stresli söylemlere götürmesi gibi nedenler oluşturabilir bizde. Özellikle de 13 Ekim civarında da Merkür gerilemesi yaşayacağız. Hem Merkür hem Mars gerileyecek. İşte bu da bizim bir şeyleri çok daha fazla kontrol etmemiz gerektiğini gösteren bir dönem olduğunu bizlere fısıldıyor, söylüyor. O yüzden Biraz daha bu süreçte neyi kabul ettiğinize, neyi yerine getireceğinize, ne için mücadele ettiğinize ve tutkularınızı doyurmak için ne yapmaya gönüllü olduğunuza çok dikkat etmeniz gerekiyor. İhtiraslarınız, tutkularınız, yani bir tutkunuzun, bir ihtirasınızın peşinden gidip de sonra da vay efendim kaderim benim böyleydi demek yerine en azından ya ben burada durmayı bildim, ben burada bir şeyde sakin kaldım ve ben burada en azından bir tepki verirken ben başlatmadım. Yani bir savaş başlayabilir, bir savaş ortaya çıkabilir ama ilk mermiyi atmak zorunda değilsiniz. Bırakın savaşı başlatmak isteyen başlatsın. Unutmayın ki Mars Retrosu'nda savaş başlatan kaybeder. O yüzden çok fazla savaş başlatmayla ilgili, mücadele vermeyle ilgili değil. Bırakın istemeyen karşı taraf olsun, manipüle eden karşı taraf olsun, sizinle meydan okuyan karşı taraf olsun. Siz cevabını evet verebilirsiniz ama başlatan olmamanızı, uzlaşmacı olmayı, daha sevgi dolu hareket etmeyi tavsiye ediyorum. Eğer burada meydan okumazsanız çok daha başarılı ve hızlı bir geçiş yapabilirsiniz. Süreç size daha fazla yardım eder. Neden? Çünkü Mars her zaman geri hareketinde kalmayacak. İleri hareketine geçtiği zaman, yani 14 Kasım sonrasında siz aksiyon alırsınız. O savaşa meydan okumanız gerekiyorsa oradan sonra okuyabilirsiniz gibi gibi. Şimdi bizler yılın başından beri her zaman söyledik. Venüs gerilemesinde, bir de Venüs gezegenimizi biliyorsunuz. Nisan'la işte Temmuz arasında, yani Haziran'ın sonu arasında böyle gerileme hareketlerinde bulundu. Venüs İkizler Burcu'nda hareket etti. O da uzun bir süre orada kaldı ki bizler genelde Venüs gerilemelerinde hani evlenilmemesini, ilişkiler konusunda uyumsuzluk yaşanılabildiğini vesaire çok söyleriz. O dönemlere de baktığımız zaman sürekli söylediğimiz şey şuydu. Ya aman Venüs gerilemesinde işte evlenmenizi tavsiye etmiyoruz. Çok fazla orada ilişkiler zorluk çekebilir, zorluk yaşanabilir falan diyorduk 2019 yılında. Çünkü biz 2019 yılında 2020 yılının gökyüzü gerilemelerini size önden bildiriyorduk. O zaman böyle bir öngörümüz vardı. Nitekim şahsen şunu gördüm. Gerçekten de o dönemde pandemi ilan edildi. Bütün nikah daireleri kapatıldı. Düğün salonları kapatıldı ve hakikaten Venüs gerilemesinde kimse evlenemedi. Yani hiçbir düğün olmadı mesela. Bu çok ilgi çekici bir aksiyon. Yani baktığınızda gökyüzü şunu söylüyor. Ben sistemi kurdum, sistem bu şekilde işliyor. Burada sen buna karar ver, verme. Olması gereken oluyor. O yüzden şimdi Mars gerilemesine de bu açıdan bakacak olursak demek oluyor ki Mars gerilemesinde de çok hızlandık. Belki çok sosyal mesafemizi çok iyi korumadığımız, bildiğiniz gibi pandeminin o sürecini çok zorlayıcı ve kısıtlamalı atlattık. Şimdi gerçekten çok ciddi genişledik. Her yer açıldı. İnsanlar 180 kilometre hızla her yere gidiyor. Her şeyin bittiğini düşünen bir kesim var. Şimdi Mars gerileyecek 9 Eylül'den sonra. Acaba bir soru işareti oluşabiliyor. Bu böyle olacak, şöyle olacaktan çok öte bir konu arkadaşlar. Kendinizi keşfedin, süreci keşfedin, yaşadığımız olayları anlamaya çalışın. O yüzden bunları böyle tane tane anlatıyorum, daha uzun anlatıyorum ki astrolojinin ne demek olduğunu daha iyi özümseyin ve daha iyi algılayın diye. Şimdi kısaca küçük küçük burçlarınıza göre etkisinden söz edeyim. Sizi ne konularda engelleyebilir, ne konularda kabul ettiğiniz şeyler ya da kabul edemedikleriniz önünüze gelebilir, nelere dikkat etmeniz gerekiyor? Ufacık burçlardan devam edelim diyoruz. Sevgili koçlar, şimdi sizin burcunuzda şu an hareket eden, yani 28 Haziran'dan beri hareket eden bu Mars gezegeni özellikle 14 Kasım'a kadar olan süreçte sizleri çok fazla enerjinizi harcamak zorunda bırakacak olaylar içerisine sokabilir. Özellikle 9 Eylül'de başlayacak bu hikaye. Bugüne kadar çok hızlı geldiğiniz, çok sorumluluk almak zorunda olduğunuz konularda tekrar değerlendirmek, tekrar düşünmek, tekrar bir hatanız varsa o hataların üstünden geçmek için çok güzel bir dönem olabilir. Bunu değerlendirebilirsiniz ama fiziksel anlamda çok yorgun hissedebilirsiniz kendinizi. Sanki bir şeylere yetişemiyorsunuz, bir şeyleri tamamlayamıyorsunuz gibi hissedebilirsiniz. Bu sizi bu bağlamda zorlayabilir. Çok planlı olun. Verdiğiniz saatler, yaptığınız işler aşırı derecede planlı bir şekilde ilerlesin. Mesela kendi hayat biçiminize bunu alın. Çok riskli işler içerisine girmeyin. Çok tehditkar, meydan okuyucu olmayın. Bir şeyler hayatınızda istediğiniz gibi gitmiyorsa ya bunun bir kısmeti, bir hayırı, bir durumu vardır. Dur bakalım ben bunu biraz böyle değerlendireyim deyin. Biraz daha sakin ve ölçülü olmaya dikkat edin. Özellikle koçları çok ilgilendiren bir süreç. Eğer buradaki enerji mesela eski bir projeniz hiç hayata geçmedi ya da diyelim ki eski bir projenizde, eski bir mevkinizde, eski bir işinizde engellendiniz. Tekrar gidin bu süreçte yöneticinizi bulun mesela, onunla konuşun. O zaman niye istenmediğinizi öğrenin. O zaman orada niye tercih edilmediğinizin gizli kalan detaylarını öğrenip onu geliştirmek için bir şey başlatın. Yani bunu olumlu ve pozitif yönde de kullanabilirsiniz diyoruz. Şimdi boğalara bakalım. Boğalar bu süreci biraz daha içsel anlamda genişlemek adına kullanabilirler. Belki gizledikleri, uzun süredir saklayarak götürdükleri bir şeyleri ortaya çıkartmak zorunda kalabilirler. Bu belki iç dünyalarında olabilir, ruhsal anlamda olabilir, ilişkileri bağlamında olabilir. Uzun süredir zaten belli yorgunluklar taşıyorlar. Uranüs Boğa burcunda değişmek istiyorlar, değişemiyorlar. Bir kısmı değişiyor, değiştiği şeyi hazmetmeye çalışıyor vesaire. Hayatla ilgili zaten çok ciddi sıkışmalar yaşadıkları bir süreçteler. Birazcık daha buradaki konuları iyi değerlendirecekleri bir dönem başlıyor. Biraz içe çekilsinler, biraz hayatlarıyla ilgili ne yönde gideceklerine karar versinler. Mesela bu dönemi böyle kullansınlar. Gizli düşmanlıklar, arka planda dönen işler, Bu tip konulara da <laughs> biraz daha dikkat etsinler. Kişisel anlamda kendinizi düşünmeniz, belki duygusal anlamda hak etmediğiniz şeyleri yaşadınız, hak etmediğiniz şeyleri gördünüz, çok fedakar davrandınız ve burayla ilgili bazı çatışmalar yaşıyorsunuz. Belki hesap sormak istiyorsunuz. Belki bir şeyin arka planda ortaya çıkmasını, bir ilahi adaleti kazanmak istiyorsunuz. Bu konularda belki öfkenize yenik düşmeniz gerekebilir. İşte burada düşmemeniz lazım. Yani bunu fark edip, bunu algılayıp daha sakin kalmanız gerekiyor. Buna dikkat edin diyoruz. İkizlere geçiyoruz. İkizler yaşantılarıyla ilgili sosyal anlamda, sosyal arkadaşlık, belki ilişkileriyle ilgili önemli yeni bir şeye başlayabilirler. Bu Mars gerilemesinde. Kendinizi arkadaşlıklarınızda, ticari kazanımlarınızda belki de yeni bir neden bulacaksınız ya da yeni bir neden bulun. Yani eskiden geçmişte kalan bir konuda çok fazla fevri davranmak yerine, agresif olmak yerine, arkadaşlarınızla kavga etmek, arkadaşlarınızla hiç olur olmadık bir şekilde tartışmak yerine biraz arkadaşlarınızla mesafe verebilirsiniz. Verdiğiniz mesafeyle birlikte de belki biraz bilgi birikim, eğitim hayatınız bunlara odaklanabilir. Burayla ilgili değişimler yaratabilirsiniz. Mesela bu da bir tüyo olsun sizlere. Geçelim yengeçlere. Yengeçler için kariyerleriyle ilgili önemli bir dönem olacak. Kariyer hayatlarını yapılandırmak adına belki eksik görüldüğü, belki kendini mutlu hissetmediği, belki kendini burayla ilgili çok iyi hissetmediği konular söz konusu olabilir. Bunları kariyerle ilgili değişimleri başlatmak için iyi, doğru, eksikliklerini gidermek için de güzel ama yöneticisine çıkıp da bu benim hakkımdı, niye benim olmadı değil. Ya bu benim hakkımdı, olabilirdi ama ben bu konuda eksik hissediyorum, kendimi huzursuz hissediyorum. Bir iyileştirmeniz olabilir mi mesela? Belki bu şekilde bir yaklaşımınız karşı tarafın da sizde göremediği bir yönü görebilir. Yani uzlaşmacı tavrınız ama doğru bir yöntem. Üslup çok önemli olacak bu dönemde. Buna biraz daha dikkat etmenizi tavsiye ediyoruz. Aslanlar için de hayatlarını gerçekten geliştirecekleri, gerçekten kendilerini, güçlerini ortaya koyacakları bir dönem. Özellikle idealleri, hayalleri, belki idealleriyle ilgili, belki hayat görüşleriyle ilgili yeni bir şeye başlatabilirler. Bu Mars gezegeni geriliyor diye burada bir şey başlatamamak değil konu. Yeni bir şeyler hayatlarına alabilirler aksine. Çünkü yeni bir şey hayatlarına girmezse aslanlar öfkeli de olabilirler. Çünkü kendi görünürlükleri, kendi onayları, onurlandırılmaları çok önemlidir ilişkilerde. Mümkün oldukça kendilerini yeni başlatacakları, güçlü hissedecekleri işler içerisinde olsunlar. Eğer bir iş hayatlarında bir manipülasyona uğruyorlarsa bu dönemde burayla da ilgili çok fazla stres yaşamadan, gerilim yaşamadan biraz daha dikkatli olup susmayı başarsınlar diyoruz. Geçiyoruz Başaklara. Başaklar bu dönem için ekonomik koşullarına çok dikkat etmeleri gerekiyor. Parasal konularına, özellikle finansal işlerini Belki taşınma, kredi, borç alacak, burada bir şeyi vermek, satmak, almak için çok doğru bir dönem değil. Bir şeyi birden iyi gidiyor, ben bunu yatırım yapayım demek çok doğru olmayabilir. Çok iyi araştırması gerektiğini, çok iyi çözüyor olması gerektiğini düşünmesi lazım. Yani bundan emin olması gerekiyor ki bence yine de zaten bunları yapamayabilir. Çok yapmak ister, yapamayabilir. Hani Venüs gerilemesinde evlenmeyin deyip de gerçekten dünyada kimsenin evlenememesi gibi bir şey bu da. Belki o dönem buna çok ihtiyaç duyacak ama yapamayacak. O yüzden bunu da çok fazla içselleştirmesin, krizler yaratmasın, krizleri çözsün Başaklar. Bu dönemdeki hayatlarındaki krizleri de çok iyi çözebilirler. Bunu değerlendirsinler. Eşin parası, eşin malı, eşin mülkü, hukuksal konular belki orada biraz engellendiklerini hissedebilirler. Davalarının belki çok iyi gitmediğini düşünebilirler falan filan. Bunlar da çok öfke yapacaklarına iyi araştırsınlar, eksikliklerini tamamlasınlar. Şimdi geçelim terazilere. Teraziler için de ilişkiler çok önemli olacak. Evlilikleri, ilişkileriyle ilgili konular, ortaklıkları, düşmanlıkları ne varsa hayatlarıyla ilgili bir konuda bir aydınlık kazanacaklar, bir farkındalık kazanacaklar. Bunu ilişki bitirme, taşınma, belki evlenme, belki hayatıyla ilgili yeni bir karar verme, geçmiş bir ilişkinin hayatına tekrar dahil olması, belki öfkeli bir yönüyle, öfkeli bir nedenle hayatından çıkarttığı insanların tekrar hayatına girmesi gibi de yorumlayabiliriz. Bunlara biraz dikkat etsinler. İlişkilerini iyileştirmek, küslüklerini, küs olduğu insanlarla bir araya tekrar gelerek iyi ve olumlu bir çevre, sosyal çevre oluşturarak devam etsinler diyoruz. Akreplere bakıyoruz. Akrepler çalışma hayatları, sorumlulukları, iş hayatları, sağlıkları, belki de uzun zamandır kendilerine vermedikleri değeri vermek isteyecekleri ya da bunu bir sebepten veremedikleri için birine fatura kesmek isteyecekleri bir dönem olabilir. Hani bunu çok fazla yapmasınlar. Birine bir bedel ödetmek değil maksadınız. Burada ne için, kim için, neden yok saydınız, neyi yok saydınız? Biraz daha bunu düşünün. Belki çok fazla sorumluluk aldınız, çok fazla doğru stratejiler belirlemediniz ve burada bazı sorunlar yaşadınız. O yüzden burada vereceğiniz kararlar çok önemli. Neden kazanamadığınızı ya da neden kaybettiğinizi çok sorarsanız bu sizi hata yaptırıp öfkelendirebilir. Böyle olması gerekiyordu. Yeni bir yöntem belirlemem gerekiyor felsefesini hayatınıza oturtmanızı tavsiye ediyoruz. Şimdi geçiyoruz yaylara. Bu dönem onlar için çok keyifli olacak. İlişkilerini çok toparlayacakları ve ilişkilerle ilgili konuları çok iyi oturtturabilecekleri bir dönem. Yaşamı daha eğlenceli bir yandan bakmak isterken çok eğlenemeyebilirler. Ya da yaşamın daha farklı yönleri olduğunu düşünüp genişlemek, keşfetmek isterken sanki ya biri onları engelliyor ve şartlar buna müsaade etmiyor gibi olabilir. Biraz parasal konular, belki işle ilgili konular vesaire.
Bu dönemi biraz daha hayatla ilgili görüşlerini değiştirmek, eğitim hayatına biraz önem vermek, sorumluluklarını pratik şekle dökmek gibi faaliyetlerde bulunabilirler. Mutluluğu kendi alanlarında yakalamak ya da mutluluğu birine bağlamamak çok önemli bir konu olabilir bu dönemde. Mesela olaya bu açıdan bakarlarsa keyifli bir Mars gerilemesi süreci geçirebilirler. Oğlaklar için önemli bir dönem olacak. Evleriyle ilgili bir karar alabilirler. Ev hayatlarıyla ilgili, ilişkileriyle ilgili bir karar alabilirler. Taşınma, yer değişimi, ilişkinin bir şekil değiştirmesi gibi konular söz konusu olabilir. Taşınma, belki yeni bir yer alma, belki parasal yatırımlarıyla ilgili kaygılar duyma, belki bir şeyi satın almak, satmak, parayı kamufle etmek, korumak, parayla ilgili konularını, borçlarını ödemek, alacaklıların alacaklarını istemesi gibi konular da olabilir. Yani hikayeniz, olayınız neyse ama ana tema yaşadığınız yer, para gibi konuları çok kapsıyor. Burada çok öfkeli olmamanız, çok eylem içerikli olmamanız, çok güç barındıran tavırlar içerisinde olmamanız sizi daha iyi ve daha kaliteli bir süreç olarak geçirmenize neden olabilir. Daha hatasız atlatabilirsiniz diyoruz. Geçiyoruz kovalara. Bu dönem kovalar için yakın çevre ve ilişkilerini korumak, yeni bilgi birikimlerini ortaya sunmak için iyi bir dönem ama çok fazla öğrendiklerini, bildiklerini hırçınca ortaya sunmak isteyebilirler ya da gerçekten çevresinde, yakın çevresine karşı çok daha püskürtücü bir şekilde yaklaşıyor olabilir. Buna biraz daha dikkat etmelerini tavsiye ediyorum. Çok fazla keşfetmek, seyahat etmek isterken hayat onu engelliyor bu süreçte ya da çok bir şey öğrenmek istiyordur, tembellik içindedir ya da çevresindeki yakın insanların onu engellediğini düşünüyordur gibi gibi. Şu an zaten büyük baskılar içerisinde oldukları bir dönemdeler ki bu dönem Koç dönemi aslında onlara retrolaması iyi gelebilir. Eğer bu Ağustos dönemlerinde terk edildiyse, ilişki istediği gibi gitmiyorsa, burada zorluklar yaşadıysa bu dönem burayla ilgili bazı iyileştirmeler yaşayabilirler. Burada daha şanslı etkiler içerisinde olabilirler. Özellikle Mars retrosunu ilişkilerini düzene sokmak, yakın çevre ilişki bağlantılarını düzene sokmak olarak değerlendirip kullanabilirler. Balıklara bakalım. Balıklar da özellikle parasal konularda iyileşmelere gitmek isteyecekler. Bir şeyi satmak, bir şeyi ortaya koymak isteyebilirler. Parasal anlamda bir şeyin satışını yapmak ya da parasal anlamda iyi bir yatırıma gitmek ya da ya ben bunu nasıl korurum, ben bunu nasıl bir noktaya getiririm, yeni bir şirket kurmak, yeni bir iş alanı oluşturmak gibi fikirleri olabilir. Yatırım yapmak isterken bu dönemi değerlendirmesinler. Yani burada bir güç barındıran bir mücadele içerisinde olmamalarını tavsiye ediyorum. Biraz daha burada Sınırları çok zorlamasınlar. Parasal ve finansal sınırları zorlamasınlar. Yani çok daha kazanmak, daha iyi olmak değil, var olan koşullarını korumak çok daha mantıklı bir kavram olabilir. Çünkü 13 Ekim'de de Merkür gerilemesi başlayacak. Burada parasal anlamda yanlış bir iletişim, yanlış bir yönlendirme, bir heyecan, bir aksiyon, işte ya ben şuna yatırım yapayım, bunu satayım, bunu alayım, bunları yapmamalarını tavsiye ediyorum. Ta ki 2021 Şubat'a kadar aslında tavsiye ediyorum ama yapmak zorundaysanız, içinizde de böyle bir nokta varsa bunu tabii ki biz bilemeyiz. Bunu siz bilirsiniz. Doğum haritanız bilir, biz bilemeyiz ama genel itibariyle çok fazla meydan okuyarak gitmekten daha çok şartlarınızı korumak üzerine ilerlemenizi tavsiye ediyoruz. Bu videoyu Ağustos ayında çekiyorum. Bu videoyu çekme sebebim 9 Eylül ile 14 Kasım arasını çok iyi tanımlıyor olmanız, kendi kişisel hayatlarınızda bir fikir sahibi olmanızdır. Mümkün oldukça burada kaygı, korku oluşturacak noktalarda kendinize eziyet etmeyin. Astroloji eğer sizde kaygı ya da sorun ya da problem, kişisel anlamda mutsuzluk yaratıyorsa izlemeyin ve dinlemeyin. Bunu kesinlikle tavsiye ediyorum. Ama hayatınızı öngörmenize destek oluyor ve kendinizi bir parça olsun daha güvende hissediyorsanız o zaman doğru yerdesiniz. Doğru bir şekilde ilerliyorsunuz. Astrolojiyi anlıyorsunuz ve biliyorsunuz. Hiç bilmeyen birinin gelip de bu videoya tıklayıp bu videodan sonra ya Allah Allah bu Mars Retrosu da neymiş canım, ne yani şimdi bana bu mu oluyor düşüncesini düşünmesi çok zor bir süreç. O yüzden tavsiyem biraz daha kendinize acımasız davranmayın. Kendinizi bu sürece hazırlayın. Çünkü ülke olarak da dünya olarak da önemli bir süreç olacak hepimiz için. Bu Mars gerilemesi süreci. Burada daha sağduyulu, daha farkındalıklı, daha öfkesiz olmamız gerekiyor. Çünkü bir şeyler bizi yolumuzda durdurmak isteyebilir. Bu hem ekonomik olabilir, hem belki sağlık alanında olabilir. Bir şeyleri hep birlikte tanıyıp göreceğiz. Sadece nasıl olmamız ve nasıl bir bilinç içerisinde davranmamız gerekiyor. Sonra pişmanlıklar olmasın diye bunları konuşuyoruz. Çünkü bu Mars gerilemesi olurken Plüton, Satürn gibi gezegenlere de kare açılar yapacak. Bunları detaylı bir şekilde söylemiyorum ki çok kafanız karışmasın diye anlatmıyorum. Bunların hepsi genel olarak bu yorumların içerisinde zaten kapsıyor. Yine o dönemlere yakın olduğu zaman bu konuları değerlendirir, konuşuruz diyoruz. Keyifli, güzel bir dönem diliyorum.